<laughs> Neyse, itemleri göstereyim. Dostlar, Crystal Earring artı 3'ümüz var. Mage Earring artı 3'ümüz var. Blue Dragon Neck artı 3'ümüz var. Crystal Belt artı 3'ümüz var. Dual Akara FR 3'ümüz var. Ayrıca üzerimizde 8 Holy kafalık var. 8 Krovaz göğüslük. 7 Krovaz donluk. 8 Krovaz ayaklık ve 8 Holy kolluk var. Bu MP set. Şimdi HP set olarak staff alınmış artı 6. Şöyle bir takayım, hatta can farkını da görün. 80'i 3175 MP setle. Staff'ı taktık. Christmas Cross'u taktık. Light Belt of Life artı 3 var. Bunu taktık. Bronze Earring 3 var. Bunu taktık. Secret Set artı 7 HP bonuslu. Bunları taktık. 5764 canımız oldu. İyi mi? Güzel oldu bence.
Yürü hazır. Vur vur.
Dur, chat'e bakmayacağım.
60 da vur.
Ben vuramadım ya.
Vur. Gel geri sonra bize getiriyor.
Vurayım satacak.
Çık geri. Çık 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 çık. Öldü hepsi.
Vuramadım onu.
Dön tekrar yürü. Yürü üstlerine.
Oo, ne güzel düştü.
Allah tek yediler. Vur çift 70. 60'ını da vur oraya. 60'ını da vur. Tamam çok güzel.
Ben vuramadım ama neyse.
Gel geri şimdi. Gel geri. Devam et föleye. Magelere koş. 70'lerine çık. Yürü hazır. Hazır. Vur. 60 da vur. Yürü sonra sür üstlerine sür. Sür devam et hiç. Vur vur.
Al.
Hazır. Vur vur. 60 da vur. Yürü sonra sür üstlerine yürü. Yürü yanlarla vur. 45'lerine de vur. Vur çift 45. Vur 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 ölecekler. Vur çift 45. Sür sonra üstlerine. Sür sür sür. Aynen. Gel gel gel. Çiftle çiftle. Düşeceğiz aşağı. Yapacak bir şey yok. Bizi bekliyorlar ama.
Magelere doğru mu?
Evet magelere doğru düş. 70'lerle uzat. Vur vur. Vur çift 70. 60 da vur. 60 da vur.
Onu atacağım.
Of. Yani yok ölümüne düştük zaten.
Öyle vurdu.
Yürü sollu. Yürü yürü sağlı. Devam et. Bir 70 vur vur. 60 da vur. Sonra ZT kal direkt. ZT kal. Dön sollu gel gel. Gelsene ben hazır. Vur. 60 da vur. Çık geri sonra çık. Sol sonra altına sağlı vur vur.
Oy.
60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Hepsi öldü zaten. Yürü yanlarla yürü.
Oh.
Yürü yanlarla devam et.
Tek parti geldim mi?
Yürü önüne. 70'lerle durma. Sağlı vur vur.
Restore başlayacağım.
60 da vur. Devam et sonra üstlerine yürü. KS'ydik. Yürü yürü. ZT kal. Meleğe direkt. 70'lerle yürü. Uzat hazır. Vur vur. 60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yürü devam et sonra üstlerine yürü. İşte vur. Devam et sonra yanlarla ilerle. Devam et devam et. Sür. ZT kal. Lider Puma. Tek yürü sonra 60'larla 4 kuleye. 70 70 hazır. Vur vur. 60 da vur. Sollu vur sollu. Sonra yürü yürü 4 kuleye yanlarla. Uzat. Vur. Bekliyor ya baksana.
Kanka atla üstüne vur. Vur atlat üstüne vur.
Çiftle çiftle. Vur vur vur. Geç vur geç vur. Mage'ler de var oğlum. Baksana şuraya.
Tuttum on. Düşür düşür hadi.
Vur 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 vur. Kanka nasıl düşürelim?
Ya baba
Oo, düştü bayağı bir.
Bir kişinin eli düşse.
inanarak vurun baba siz ama ya.
İnanarak.
Vur.
Gel geri sonra çık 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 çık. 70'lerle dön tekrar vur vur. 60 da vur. Hepsi lür oldu. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Staff oyna sonra. Staff oyna çık geriye. Çık çık. Staff oyna öne çık bak.
Restorası ırk geliyor.
Durma durma.
Kaç kaç kaç.
Yasmar'ın yürü yürü.
Taşıma yürüdüm.
Bas tozunu. Çiftle çiftle yürü önüne 70 hazır. Vur vur. Vur çift 70. 60 da vur. 60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yık buraya.
Restorası.
Yık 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 yık.
Restorası.
45'ine kadar vur. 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 Çok güzelsin. Çok güzelsin. Yürü.
Yırtıl dedim.
3 parti yerde. Ahmet hazır. Vur. 60 da vur. Git yedim ben. Yeni açılacağım.
Restorası.
Ben de.
Vurdum.
Restorası.
Çık geri mele geliyor. Çık geri.
Allah.
Dön tekrar dön. Vurar seni vur vur. Vur 70 60. Yan da vur. Yan da vur.
Onu atacağım kestiğinizi varsayıyorum.
Ölecekler ölecekler. Geçmiş olsun. Staff oyna.
Restorası oğlum o DKS'ler ne?
ZT kal.
Bir tane kür
Ya bak
Hala vuruyor bak.
atmıyor ben.
dışarıda bas tozunu. Açıl biraz açıl. 70'inle. İçine hazır.
25 saniye güç kaybı hissediyorum.
Vur vur. 60 da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yürü sonra üstlerine yürü. Yürü yürü. Staff oyna. Yürü.
5 milyon yıkıldı.
En sağa dön. En sağa 60 da vur ya. Vur vur. Sollu vur sollu.
Bana atladı.
Evet, tek sana atladı kanka. Aldım.
Oy öldü.
<laughs>
Aldım 3'ü. Gel yürü sağlı.
Kamil nerede?
Esale.
Tamam diğer parti atlamıştır adamlar. Aldım Yasman'ı.
Yok ya, aşağı kaçtıydı.
Yürü yürü. Yanlarla devam et. Geri gel geri gel. Staff oyna. Çık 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 çık. 70 vur vur. 60 da vur. Ölecekler vur vur. Staff oyna sonra. Staff oyna. Solla devam et.
Restorası.
Hadi geçmiş olsun.
Partiyiz ya. Yanında mesh parti varmış.
Aa bak reis.
Vur yürü. Yürü. 70'lerle hazır. Vur vur. 60 da vur.
İçlerine kadar gidiyorum.
Yürü sonra yürü. ZT kal. Vur vur. Gel geri sonra bir adım. Dön 70.
Ben de
Vur vur. 60 da vur öldüler. İçine doğru evet. Staff oyna sonra. ZT kal. Memo. Sağ vur vur.
Ondan fazla vuruyor. Bunu test ettim demiş.
60 da vur.
Abi doğrudur.
Yürü sonra yürü. Staff oyna.
Ama günün sonunda çok da dezavantajı var ya.
Yürü sollu devam et.
Bende de buff bitti. Yapabilirim hızlı.
Unuttum.
Arkadaki Priest'e TP ettim.
Gel sollu. Parti 10 parti gitmeyelim.
Taş arkası.
Evet yanlarla parla çık geri. Dön yan 45. Vur.
Link yok. 30 saniye.
Gel geri. Dön yanlarla tekrar hazır. Vur. Gel geri sonra. Dön tekrar 70 yürü yürü. Uzat. Vur vur. Yürü sonra 60'larla. Vur vur. En solda Shelby tut. Tekle. Geldi sapığımız.
Mele geldi. Mele ne yapıyorsun?
Tamam staff oyna arkana. Shelby daha önemli oğlum.
Ölmedi de lavuk ya.
Tamam.
Shelby'yi keselim. Meleği boş ver. <laughs> Staff oyna. Quantum Blitz. Alone.
Adını andınız ya.
Alone. Tekle.
O yüzden.
Tabi tabi.
9 holümü gördüm, ampul gibi geldi demiş. Tabi.
Bırakalım mı meleyle kapışsın?
Alon'da
Meleğe.
Tamam, at gate ya.
Alen Alon aynen.
S. Elinize sağlık beyler. Teşekkürler.
SSS babalar gerçekten.
Suat gelsene be.
Furkan eline sağlık. Teşekkür ederiz geldiğin için.
Abi sizin elinize sağlık. Ben elimden geleni yapmaya çalıştım ama elim yokmuş.
Gayet iyiydin abi.
<laughs>
Biz neler gördük yani. Neler gördük o yüzden.
Ne diyorsun ya?
Hiç merak etme.
Kime salladık peki?
<laughs> Yani biz şöyle kafada şöyle kurduk. %50 üstü olursa çok iyi dedik. Sen %74 vurmuşsun. Gayet yeterli.
Abi benden kötü Rock My Body atın abi klandan. Bu ne ya?
Doğru evet. Yani ben onunla özel bir konuşma yapacağım birazdan.
%71 ne abi?
<laughs> Ama bir item farkı var bir tık. Ama yine de tabii.
Tamam hadi oradan affedelim diyeceğim de bu sefer item farkını kapatsak Revolution ne yapacağız? Benle aynı vurmuş neredeyse.
<laughs> O ikisini ben özel bir konuşmaya yapacağım ya.
Revolution hanım darlaması.
Sıkıntı yok.
Revolution'da da hanım darlaması var.
Abi gerçekten elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederim. Baş tacısınız.
Eyvallah.
Yeniden inşallah görüşmek üzere.
Her zaman bekleriz.
Hafta sonuna doğru böyle daha kalabalık oluyorsa o zaman tekrar yaparız.
Sen pazar ya da cumaya denk getir genelde.
Evet,
Evet
Kalabalık olur.
pazar
evet. Güzel güzel
Mesela cuma UPC'de
günleri güzel olur.
PK dönüyor.
girip deneyebilirsin Magellan'ı oluyor.
Olur olur, hiç sıkıntı yok.
Ne bitiyor. Sen yaz. O çarın size'da tatilde.
Cumartesi akşam oyunda.
Tamam abi, eyvallah. Baş tacısınız.
Sen numaramı aldın zaten, bana yazarsın Furkan istediğinde.
<laughs> Tamamdır, görüşürüz.
Biz ayarlarız, sorun değil yine sana.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
İyi akşamlar.
Evet beyler bayanlar.
Sound muted.
Yani mage'imiz bu. Yapacak bir şey yok. <laughs> 6.5 mage bir priest'e rağmen bayağı iyi parti demiş Veli. Buçuk biz miyiz Veli'cim? Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Hak ettiysem eyvallah. Başka da bir şey demiyorum. Beyler, canlar, dostlar, hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Ben yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Bu saate kadar sabırla beni izlediğiniz için her birinize teşekkür ederim. Canınızı yerim. Bir Warrior